Şu andaki Cumhuriyet'ten bahsediyoruz değil mi?
Evet, şu andaki Cumhuriyetiyim. Ve laikliğin mükemmel yorumu yapıldığı zaman da Türkiye'de esas Müslümanlar için de başkaları için de her anlayışlı olan insan için Allah'ın bir nimeti olduğunu defaatla vurguladım.
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim efendim?
Bunlar efendim?
Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki görüşlerinizi de rica edebilir miyim?
Evet. Bu husus, şimdi ben bu hususlarda düşüncemi ifade ediyorum. Karşı taraf kalkıp diyor ki biraz evvel bahsettiğiniz şeylerde de yok takiye yapıyor, yok şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben onun bir askeri dahi olduğunu,
Kimsenin ne dediği önemli değil. Biz sizden birebir normal görüşünüzü alalım.
evet, birebir bir askeri dahi olduğunu, idari bir dahi olduğunu, istiklal mücadelesiyle ezilmiş bir milleti yeniden istiklalini kazandırmak suretiyle ona hürriyeti tattırdığını ve her şeyi olmaya müsait hale getirdiğini, büyümeye müsait hale getirdiğini defaatla arz ettiğim gibi bir kere daha sizin vasıtanızla bütün Türk toplumuna arz ediyorum.
Atatürk ifadesini kullanıyor musunuz kendisini bizzat Atatürk'ü?
Her zaman, her zaman hem ismini hem soy ismini hem de Türk milletin içinden gelerek verdiği o ismi her zaman kullanıyorum.
Bir kullanabilir misiniz efendim?
Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Bunu Kanal D'deki programda da açık seçik olarak söyledim. Birilerinin onu bir taraflara çekip dinin karşısında gibi göstermelerine karşılık hatta orada uzun boylu olarak onun çok iyi bir dindar olduğunu, Şemseddin Günaltay'la olan bir mülakatını ifade etmek suretiyle onun başka tarafa çekilmeye müsait olmadığını ısrarla ifade ettim. O bu milletin içinden çıkmıştır, bu milletin evladıdır, bu millet için yüreği çarpmıştır. Bizim mukaddes bildiğimiz, saygı duyduğumuz her meseleye saygı duymuş ve millet nezdinde, nazarında, kalbinde saygın bir yeri olan bir insandır.
Birlikte çalışmamız karşılığında bana köşk, çiftlik ve 10.000 banknot maaş teklif etti. Kabul etmedim. Benim vazifem buraya kadardı. Her şey milletin olsun dedi.
Meclisteki konuşmanızdan dolayı sizi tebrik ediyorum hocam. Bilhassa ilim ve fenne dair söyledikleriniz ilgimi çekti.
Paşam, akıl fen ilimleriyle tatmin olur, vicdansa din ilimleriyle. İkisi birleşince hakikat ortaya çıkar.
Bu zamanın en büyük gücü maddi manevi ilerlemektir paşa. Zira Avrupalılar fen ve sanayi silahıyla bizi manevi baskıları altında eziyor. Bunun için fen ve sanat silahıyla Allah'ın birliğini dünyaya yaymanın en müthiş düşmanı olan cahillik, fakirlik ve fikir ayrılıklarına karşı mücadele edilmeli.
Hocam sizin mücadeleniz, dik duruşunuz ve dürüstlüğünüz bana hayranlık veriyor. Bazı yenilikler yapacağız. Bunları yaparken yardımlarınıza ihtiyacımız var. Mesela içki ve kılık kıyafet gibi bazı meseleleri hafifletmek istiyoruz.
Allah'ın hükümlerinde olsun, verdiği sözlerde olsun, asla değişiklik olmaz. İşte bu müjdeler en büyük mutluluktur.
Üzerinde adaletle gezin. Allah'ın verdiği rızıkları yiyin diye yeryüzünü sizin emrinize veren odur.
Paşa, paşa! Fen ve sanata dair yenilikler yap. Ama Kur'an'ın hükümlerini hafifletmeye kalkma.
Sizin gibi kahraman bir hoca bize lazımdır. Sizi buraya yüksek fikirlerinizden istifade etmek için çağırdım. Hocam, hocam! Selanik konuşmanızdan beri size saygım var. Bizim inkılaplarımıza ilişme. Hür yaşa.
Demek ki evvela dini bileceksin, hizmet ehli olmak için. Sonra bu dinin başına ne geldi bileceksin. Çıkar da din adamı sıfatıyla Fethullah gibi bu dinin en büyük düşmanı Mustafa Kemal'i methedersen, ben de sana Bediüzzaman'ın sözüyle yaşasın cehennem derim. Sen siyaset adamı mısın, bu tavizi veriyorsun? Bunu geçmişi bilmemekten dolayı veriyorsa bir adam gafildir. Bilerek veriyorsa kafirdir, zındıktır. Küfre rıza küfür. Demek ki bu dinin başına ne geldi, nasıl geldi, kimlerden geldi? Hubbu fillah, buğzu fillah.